Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sen de söyleyecek misin Çınar Ata?
Kambanga akane.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün Çınar Ata'yla ne yapacağız acaba? Ne yapacağız Çınar Ata? <laughs>
Sürpriz.
Sürpriz yapacağız size. Çantamızda neler var hepsine tek tek bakacağız. Yani bu video Çınar Ata'nın çantasında ne var videosu olacak. Başlayalım mı Çınar Ata?
Evet.
Okey mi Çınar Ata? Like yap bakalım. Like. Hadi başlayalım. Çınar Ata önce kenarından başlamak istedi. Hemen başlayalım. O ne çıktı Çınar Ata oradan?
Doko.
Toka çıktı. Çünkü Çınar Ata'nın saçları uzun. Biz Çınar Ata'nın saçlarını topluyoruz arkadaşlar. Bakalım mı biraz? Hangi tokadan çıkmış? Dur tek tek çıkaracağız anneciğim. Bir tane de top çıkmış arkadaşlar çantanın kenarından. Hepsini buraya bir dizelim. Tokamıza da bakalım. Şöyle lastik toka da kullanıyoruz Çınar Ata'ya. Normal büyük bir toka da kullanıyoruz. Hatta şu anda saçında büyük bir toka var. Çınar Ata içinden alacak sanırım bir tane. Aa, gelmedi mi oğlum? Ben vereyim mi sana?
Yok.
Tamam. Hadi sen onu alırken biz başka bir şeylere bakalım. Bakalım yanında başka ne varmış Çınar Ata? Kenarındakini çıkaralım mı önce? Bence kenarında bir şey daha var Çınar Ata. Hadi al onu da çıkar. Aa, aa, çantadan ses geliyor Çınar Ata. O ne? O ne Çınar Ata?
E.
Hayır, bu ne?
Yok.
Bu top arkadaşlar. Reaksiyon topu bu. Böyle atıyoruz, başka yere gidiyor. Bakın atalım. Hop hop. Ayağına vurdum. Özür dilerim Çınar Ata. Hop, önce büyük göze değil, önce küçükten başlayacağız. Küçük gözü açalım mı Çınar Ata? Hadi burayı açalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şuradan başlayalım. Burayı açalım. Ne var Çınar Ata, sen çıkarır mısın bize? Aa, o ne?
D
D vitamini. Bir yere giderken yanımıza aldığımız için bunu Çınar Ata'nın çantasına koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da kenara alalım.
Şiş.
Ses mi geliyor oğlum? Acaba oyuncağından geliyor olabilir mi? Başka ne var acaba? Ha, çantayı gösterelim önce arkadaşlar. Bakın çantasına. Elsiva'dan almıştık bunu. Çınar Ata çok seviyor bunu. Hadi küçük gözdeki
Ak. Oni.
diğer malzemeler. Aa, sabun çıktı arkadaşlar. Bakın böyle sabun dışarıda lazım oluyor. Küçük sabun. Başka ne var Çınar Ata? Evet, buraya alalım. Aa, başka ne çıkacak acaba?
Bence vardır bir şey daha, bakalım. Bu ne? Aa, tırnak makası. Çınar Ata'nın tırnak makası. Ama onu bana ver. Onu da bana ver. Kenara diziyoruz ya çıkanları. Aferin oğluma. Başka? Bakalım başka ne varmış? Başka ne çıkacak? Aa, arkadaşlar küçük gözdeki her şey bitmiş. Aa. Kapatalım mı fermuarını o zaman Çınar Ata? Hadi fermuarını kapat o zaman. Tamam, şimdi nereye geçiyoruz? Büyük göze geçiyoruz. Hadi aç bakalım neler çıkacak Çınar Ata. Hop hop. Bakalım ne çıkacak. Tek tek çıkar, tamam mı Çınar Ata?
Tamam.
Aa, ne çıktı Çınar Ata? Hoppa, atıştırmalık çıktı arkadaşlar.
Onu.
Tamam, birazdan açalım mı oğlum? Başka neler çıkacak onlara da bakalım. Hadi aç. Ben yardım edeyim mi Çınar Ata? Arkadaşlar seni bekliyor ama. Önce atıştırmalıklarından başlayalım. Bak konuşamadım Çınar Ata. Ah, gözlük çıktı. Ben atıştırmalık diyorum. Çınar Ata gözlüğünü çıkarıyor ya. Bakın Çınar Ata'nın gözlüğüne. Çok güzel gözlüğü çıktı Çınar Ata'nın. Ama takarsan evde takılmaz ki aşkım. Bir de arkasını çıkarmayalım. Kırılabilir. Hadi bunu da kabına koyalım Çınar Ata. Önce kabını aç. Bunun kabını aç Çınar Ata. Nerede bunun kabı oğlum? Aferin oğluma, aç hadi.
Onu.
Gözlüğü bu şekilde arkadaşlar. Ama bunu da koyalım. Bak bu da onun askısı. Hop. Aferin oğluma. Bunu da kenara alalım. Başka ne çıkıyor Çınar Ata? Aa, o ne Çınar Ata? Krem. Güneş kremi. Bu da güneş kremi arkadaşlar. Çınar Ata'ya giderken yanımıza alıyoruz.
Ne?
Sürelim mi bir tane Çınar Ata? Hadi elinin üstüne sürelim mi bir tane?
Anne. Anne bak. Anne.
Sürmeyecek misin? Tamam. Ha, sen mi süreceksin? Hadi sür o zaman. Çınar Ata bunu kendi sürmeyi çok seviyor arkadaşlar. <laughs> Hadi bir tane dokun. Bir tane dokun. Sıkma ama. Bir tane dokun böyle. Hop hop yap. Nasıl yaptın? Oo.
Bitti.
Bitmiş Çınar Ata, evet.
Arkadaşlar bitmedi. Çınar Ata sıkamıyor. <laughs> Tamam sıkma. <gasps> Oo. Ne yaptık biz Çınar Ata? <gasps> Çok kötü bir şey yaptın Çınar Ata. Onu hemen kapağı. Hayır. Oo, çok sürdün oğlum. Ne yaptın? Hemen almalıyız onu. Nereye sürelim bunu Çınar Ata? Hadi koluna sürelim o zaman böyle. Sen sür, iki koluna da sür bakalım nasıl süreceksin. Çok sürdün ama. Çok sürdün Çınar Ata. Videodan sonra hemen dışarıya çıkmamız gerekiyor. Biz bunu sürelim. Devam edelim arkadaşlar. Ne yaptın Çınar Ata sen? Ne yaptın sen?
Yedi.
<laughs> Yaramazlık yaptın değil mi?
Evet.
Evet. Neden yaramazlık yaptın? Ama kafanı da kaldır bebeğim. Önce kafanı kaldır, onu da sürelim, olur mu?
Oku.
Olur mu?
Oku.
Hop hop hop. Şimdi başka ne varmış? Tek tek çıkaracağız Çınar Ata.
Tek tek.
Tamam, sen önce yerine otur. Aferin oğluma. Tek tek çıkar bakalım hadi. Aa, arkadaşlar tırtıl çıktı, oyuncak çıktı. Hadi kur onu, arkadaşlara gösterelim.
Bukut.
Bozulmadı bebeğim. Sen çevirmedin. Bırak şimdi bak tırtıl nasıl gidecek. Bakın arkadaşlar çok güzel gidiyor. Daha çok çevirince daha hızlı gidiyor. Onu da kenara alalım mı oğlum? Ya da o öyle gitsin. Aferin oğluma. Şimdi önce yerine. Hadi bakalım ne çıkacak şimdi. Aa, ne çıktı Çınar Ata? Bir atıştırmalık daha çıktı arkadaşlar. Bu da Çınar Ata'nın hurması. Başka var mı atıştırmalık oğlum? Bir tane daha çıktı arkadaşlar. Bu da turna yemişi diyor. Bunu Çınar Ata çok seviyor. Tadı da güzel.
Anne.
Bu da Çınar Ata'nın. Bu ne Çınar Ata? Kuru eriği arkadaşlar. Dışarıda böyle atıştırmalıklar çok kolay oluyor.
Gugu.
Çok da güzel oluyor. Yanımızda bir şişede su alıyoruz. Onları yıkayıp yiyoruz.
Anne.
Aa, ne çıktı oğlum?
Ses.
Aa, ses ondan mı çıkıyormuş?
Evet.
Arkadaşlar videonun başında çantadan ses çıkıyordu ya, o bundan geliyormuş. Hadi kur arkadaşlar görsün. Kur önce bunu oğlum. Hadi ben kurayım o zaman. Bakın arkadaşlar.
Oo, Çınar Ata tokaları taktı. Hadi onu da köşeye alalım aşkım. Onu da verir misin bana tavuğu? Tavuğu da köşeye alalım. Hoppa, aferin. Bakalım başka ne çıkacak çantandan Çınar Ata? Aa, yazı tahtası çıktı Çınar Ata. Dur tek tek çıkaralım. Bir tane de tişört çıktı.
De. De. De.
Arkadaşlar ben müdahale edeyim. Çınar Ata hepsini çıkarıyor. Bu yazı tahtası. Kalemi de sanırım çantanın içindedir. Bu da Çınar Ata'ya yedek tişört dışarı için. Hadi bunları da köşeye alalım o zaman oğlum. Bak yine konuşamadım ya.
Uy.
Başka ne çıkacak Çınar Ata? Oo, kitap çıktı. İnceleyelim mi kitabını?
Yok.
İncelemeyelim mi? Tamam. Hadi çıkar bakalım başka ne çıkacak. Başka? Powerbank çıktı arkadaşlar. Bunu da Çınar Ata'ya video çekerken şarjımız bitmesin diye kullanıyoruz. Bu da onun kablosu.
Bitti anne.
Bitti mi bebeğim? Bakayım. Aa, arkadaşlar çantadaki her şeye bakmışız. Çantadaki her şey bitmiş arkadaşlar. Bir de kitabını inceleyelim mi sizle? Bu kitabı diğer videodan hatırlayanlar var mı?
Yok.
Çok önceden bu kitabı yine sizle birlikte video çekerken almıştık arkadaşlar. Çınar Ata o zaman küçüktü. Çok beğenmişti. Bakın böyle. Tam Çınar Ata'nın yaşına uygun aslında. Yani 2 yaş ve üstü diyor. Çınar Ata da 2,5 yaşında. Böyle. Daha yazılı kitaplar da alacağız Çınar Ata'ya. Onu da birlikte alalım mı Çınar Ata? Çınar Ata. Gel arkadaşlara bay bay yapalım oğlum. Hadi bay bay yapalım mı?
Yok. Yok.
Çantanın içinde bir şey daha olabilir mi Çınar Ata?
Yok.
Bence olabilir. Bak.
Bitti.
Bitmedi bak. İçine bir şey koymuş olabilir miyim? Ah, olamam mı yoksa Çınar Ata?
Bitti.
Bitmedi, gözünü kapat. Ay gördü Çınar Ata ya. Ben bebeği koyarken gördün Çınar Ata. Hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim Çınar Ata. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.